Merhabalar arkadaşlar. Haticenin Hobileri adlı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Tunus işinde başlangıç lastik kısmında kullandığımız şuradaki modelin yapılışını göstereceğim ve kenarlarda bu şekilde Tunus işlerinde yapabileceğiniz çok farklı bir model. Hiçbir yerde gördüğünüzü düşünmüyorum çünkü ben bunu kendim uydurarak başlamıştım ilk önce. Oğluma yaptığım bir yelekti. Şimdi bu modelin yapılışını göstereceğim sizlere. Şimdi 3,5 numaralı bu tunus işlerine kullanılan şişimi kullanacağım. Kırmızı renkli ip kullanıyorum. Önce zincir çekeceğim. Şöyle ipin arasından dolandırıp böyle bir ilmek alarak ilk zincirimi çektim. Şimdi buraya zincir yapıyorum. 14-15 tane zincirimi çektim. Şimdi biraz uzatıyorum baştaki ilmeğimi ve onun yanındaki ilk zincirin içerisinden tığıma bir alttan doladım ve arasından geçirdim. Diğer onun yanındaki zincire battım. Yine bir doladım ve çektim. Altından dolayıp çekiyorum. Alttaki zinciri çok sık yapmadım. Şişin batması için. Çok sıkı çekildiğinde şiş batmayacaktır. Ve bu kadar yapacağım. Şimdi tığıma yine bir doladım ve ilk zinciri çektim. Yine bir doladım, diğerini çektim. Bir doladım. Her seferinde tığıma, şişime bir doluyorum ve çekiyorum.
Başa kadar getirdim. İlk zincirimi, ilk ilmeğimi uzattım. Şimdi şu uzun uzun duran ilmeklerden tekrar alacağım düz olarak battım ve arasından geçirdim. Onun yanındaki şuradaki ilmekten ters olarak tığımı içinden geçiriyorum. Tığımın üstünden bir dolayıp yine arasından geçirdim. Şu iki ilmek bu şekilde dip dibe iki tane ilmeğin arasında kaldı. Onun yanındakini düz aldım. Diğerine geldim. Arasından tersten takıp ilmeğimi geçirdim. Burası da ikisi yan yana düştü gördüğünüz gibi. Şu iki ilmek iki tane ilmeğin arasında kaldı. Bir üst sıraya geldiğimde diğer yan tarafında kalacak. Tekrar doladım. Bunu düz alıyorum. İkincisini tersinden takıp arasından geçirdim. Burada şişimizin ucunun da çok faydasını görüyoruz. Burada katından aldım. Tekrar alıyorum. Bunu düz aldım. Diğerini tersten alıyorum. Ve bunu da düz alıyorum. Yine tek tek şişimize bir kez dolayarak hepsini çekiyoruz. Başına kadar getirdim. Şimdi bu sırada yine ilk ilmeğimi uzattım tığımda. Alt hemen önündeki sıranın bir altına gelmişti. Çifti yan yana. Şimdi bunu ve ilk aldığım şu ilmeğimi düz almıştım. Bunu tersinden alarak ikisini yan yana başa getirdim. Şimdi bunu düz alıyorum. Onun yanındakini tersinden alıyorum.
Burada alt sırada ikisi yan yanaydı. Şimdi yukarıya çıktığımızda ikisi üst üste gelmesin hepsi bir diye diğer tarafından aldım. Yine düzünden, birini de tersinden. İpimize farklı bir renk dolanmış. Şimdi bunu tersten, bunu düzden. Hem lastik kısmında hem de gördüğünüz gibi şu kenarlarda kullanabilirsiniz. Ayrıca ben kol kesiminde de aynı şekilde yaptım. Gördüğünüz gibi bu şekilde çıkardım. İnşallah modelim farklı, her yerde görmediğiniz bir başlangıç modeli. Sizler de beğenmişsinizdir. Lütfen beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Abone olmadan izleyenler abone olarak bana destekte bulunursanız çok sevinirim. Yepyeni bir kanalımın büyümesi ve gelişmesi için faydanız olursa çok memnun olurum. Bu tür videolarımın devamı için kanalımızın büyümesi gerekiyor. Desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Şimdi bu sıraya geldim. Hepsini tek tek çekiyorum. Ve başa geldim. Şimdi bu sırada da tekrar aynı üst üste gelmesinler diye bunu düzden alacağım. Bir tersle başlıyorum, bir düzle başlıyorum. Şimdi bunu düzden alıyorum. Onun yanındakine geldim. Bunu da tersten aldım. Gördüğünüz gibi bu sırada da üst üste gelmedi. Hepsi farklı sıradan oluştu. Bu sıramı tamamlayacağım hemen. Şöyle ucuyla çevirerek hemen düz bir örgü yapıyorum.
Modelde yanlışlık, hata unuttuğunuz olduğunda da bir öndekine bakarak hatanızı görebilirsiniz. Tersten mi düzden mi aldığınızı ayırt etmek kolay oluyor. Sonuncusunu da düz aldım ve çekiyorum. Alt lastik kısmı bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi burada yeleğimizde olduğu gibi kenardan devam ettirmek istediğimizde kaç sıra yapacaksak mesela 5-6 ilmek kullanacağız. Buraya kadar alt ilmeğini bu şekilde alıyoruz. Daha sonrasını düz yapmak istediğimiz şekilde yaparak devam ettiriyoruz. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Anlatabilmişimdir. Anlattıysam, beğendiyseniz modelime beğeni tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi esirgemeyin. Şu an abone olmadan izleyenler varsa abone olmayı unutmazsanız yine çok sevinirim. Bir sonraki yepyeni bir videomda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.